Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. AYT fizik konu anlatımına devam ediyoruz. Kuvvet ve hareket konusunun Newton hareket yasalarıyla devam ediyorduk. Bugün ivme zaman grafiğiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ivme zaman grafikleri ne işe yarar? Arkadaşlar ivme zaman grafiğinin altındaki alan hız değişimini verir. Burada şu önemli arkadaşlar, hızı vermez. Hızdaki değişimi verir. Aracın hız işareti ile ivme işareti aynı ise hızlanır. Ters işaretli ise yavaşlar. Şimdi arkadaşlar bakınız bu grafikte yukarı taraf artı yönde hızlanan, eksi yönde hızlanan. Şimdi aslında bunun hız zaman grafiğini çizmek lazım ve onun üzerinden yorumlamak daha güzel olur. Şimdi bu bizim arkadaşlar hız zaman grafiğimiz olsun. Şöyle. Evet. Bir tane grafikte bunun için çizelim. İkinci ivme zaman grafiği için. Evet. Şimdi yorumlayalım. Bakın artı yönde hızlanan. Tabii ilk hızını bilmiyoruz. İvme zaman grafiklerinde ilk hız önemli. İlk hızı bilmiyoruz. Sıfırdan başlatabiliriz veya herhangi bir değerden de başlatabiliriz. Fark etmez. Bakınız arkadaşlar artı yönde hızlanan, artı yönde hızlanan. Tabii ikinci grafikte, ikinci çizdiğimde bir ilk hız var. Şunun eğimine baktığınız zaman eğim nedir arkadaşlar? Şurada yatayla yapılan açıdır. Şuraya baktığınız zaman ya da teta. Karşı kenar neyi ifade ediyor? Ona bakacaksınız. Hızdaki değişimi delta V. Şurası da zamanı ifade ediyor. Delta t. Bakın gördüğünüz gibi eğim nedir? Pozitif çıkıyor. Dolayısıyla bu artı yönde hızlanan grafiğin eğimi. Peki eksi yönde hızlanan nasıl olur? Aynı şu şekilde arkadaşlar. Bu sefer eksi yönde hızlanan veya belli bir değerden eksi yönde hızlanan. Şimdi hız zaman grafiğinde söylemiştik. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninden uzaklaşıyorsanız hızınız artıyordur. Zaman eksenine yaklaşıyorsanız hızınız azalıyordur. Şimdi düzgün yavaşlayan hareket. Bakın şu grafikte eksi yönde yavaşlayan. Şurayı çiziyorum arkadaşlar. Eksi yönde yavaşlayan. Şimdi bir kere bir hareketlerin yavaşlayabilmesi için bir ilk hızının olması lazım ve gittikçe zaman eksenine yaklaşması lazım. Şimdi burada şuna dikkat edin. Bakın eğim dediğiniz şey üçgende olur ve karşı kenar. Buradaki hızına mesela ben bunu sıfıra kadar getirirsem yorum açısından daha kolay olur. Hani sıfır olması da gerekmiyor aslında da. Şimdi şu grafiğin eğimine bakmanızı istiyorum. İvme eşittir hızdaki değişim bölü zamandı. Bakın son hızımız 0 eksi son eksi ilk eksi V0 bölü delta t. Bakın sonuç pozitif çıkıyor arkadaşlar. Delta V bölü delta t. Dolayısıyla eksi yönde yavaşlayanın ivmesi pozitiftir. Peki artı yönde yavaşlayan, artı yönde yavaşlayan yavaşlayabilmesi için bir hızının olması lazım ve gittikçe sıfıra yaklaşması gerekiyor. Artı V hız.
Şimdi bunun eğimi neden negatif çıkıyor? İvmesi yani neden negatif çıkıyor? İvme eşittir hızdaki değişim bölü zaman. Hızdaki değişim bölü zaman. Buraya dikkat ederseniz son hız küçük bir değer. 0 diyelim. İlk hız işte V0 bölü T. Baktığınız zaman sonuç negatif çıkıyor. O yüzden eğimi negatiftir arkadaşlar. Bir de tabi birim çemberden de yorum yapabilirsiniz. Birim çember arkadaşlar şu şekilde birim çemberi çizerseniz birinci ve üçüncü bölgelerde biliyorsunuz doğru eğer birinci ve üçüncü bölgelerden geçiyorsa, yani şu bölgelerden geçiyorsa eğimi pozitiftir. Şu bölgelerden geçiyorsa negatiftir. Bakın burada birim çemberi çizersem, örnek olarak şunun üzerinde çiziyorum. Bakın birim çemberi çizersem tam koordinat ekseninin merkezinden geçecek. Bakın bu doğru nereden geçiyor? Birinci ve üçüncü bölgelerde. Birinci ve üçüncü bölgelerde eğim pozitiftir. Yine buradan bakarsak şöyle birim çembere oturtursak bakınız ne oluyor? İkinci ve dördüncü bölgede. Burada ikinci ve dördüncü bölgelerde ise eğim negatiftir. Bakın bunun eğimi negatif. Dolayısıyla bunun ivmesi eksi çıkıyor. Bunun ivmesi artı. Aynı şeyi burada çizersek, birim çemberi çizersek bakın ikinci ve dördüncü bölgelerde negatif. Şuraya çizersek birinci ve üçüncü bölgede olduğu için eğimi pozitif oluyor arkadaşlar. Bunun pozitif, bunun negatif. Bu da farklı bir yorumlama şekli. Şimdi doğrusal bir yolda hareket eden bir otomobilin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın ilk hızı 15 metre bölü saniye olduğuna göre 10. saniyedeki hızı nedir? Arkadaşlar ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hızdaki değişimi verir. Birinci değişim bu kadar. İkinci değişim de bu kadar. Bunun alanını hesaplayacağız. Delta V1 eşittir 6 kere 5 30. Delta V2 eşittir 5 kere 8 40. Şimdi şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Son hız eşittir ilk hız artı toplam ne kadar değişim olmuştur? İlk hızı vermiş. Zaten ivmeli harekette ilk hız çok önemli. Artı değişim 70. Bunları toplarsak son hızımız ne olur? 85 metre bölü saniye olur. Şimdi bunun arkadaşlar hız zaman grafiğini çizmedik ama isterseniz hız zaman grafiğini de çizebilirim. Şöyle bir hız zaman grafiğimiz olsun. Bakın bu hareketlerin bir ilk hızı var. Ne kadar? 15. Önce hızı 30 artıyor. Bakın hızı 30 olmuyor. 30 artıyor. Buna 30 eklediğiniz zaman ne olur? 45. Kaçıncı saniyede? 5. saniyede. Şimdi hızı ikinci durumda 40 artıyor. Yani ilk baştakine göre eğimi biraz daha artıyor. 40 daha artarsa 45'e 40 eklerseniz 85 olur.
Şurada arkadaşlar 10. saniyede. Bu da hız zaman grafiği. Peki devam edelim. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. 30. saniyede hızı 65 metre bölü saniye olduğuna göre aracın ilk hızı nedir? Şimdi son hız eşittir ilk hız artı değişim. Şimdi önce değişimleri bulalım. Şuradaki değişim artıdır. 5 kere 10'dan 50 yapar. Şurası 3 kere 10'dan 30. Şurası eksi 2 çarpı 10. Bakın şurası 10'dur. Eksi 2 çarpı 10 eksi 20 yaptı. Doğru mu? Evet. Şimdi son hızımız 65'miş. Peki ilk hızı bilmiyoruz. Değişime bakıyorum. Değişim 80 artış 20 azalış. O zaman 60 yapar. Bu durumda ilk hızımız arkadaşlar demek ki 5 metre bölü saniyeymiş. 60 daha değişim olmuş, 65 olmuş. 27. sorumuz ilk hızı 30 metre bölü saniye olan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Hız zaman grafiği nasıldır? 0-15 saniye aralığında aracın yer değiştirmesi. İvme zaman grafiğinden hız zaman grafiğine geçeceksek hız zaman grafiğine geçmek için ivme zaman grafiğinin altında kalan alana bakacağız. O da bize değişimleri verecek. V T arkadaşlar. Şimdi buradaki hızdaki değişim artı 10. Burada eksi 4 çarpı 10'dan eksi 40 yapar. Değil mi? Eksi 4 çarpı 10. Şimdi hareketlimizin bir ilk hızı var arkadaşlar. Doğru mu? Eksi 4 çarpı 10, evet 40. İlk hızı var 30. Hatta biraz daha yukarıda çizebiliriz. İlk hızımız 30. Sonra hızı 10 artıyor. Hızı 10 artıyorsa bu durumda hızı 40 olacak. 40. Hangi? 5. saniyede. Sonra arkadaşlar hızı 40 azalmış. Dolayısıyla durmuş. Şöyle. 15. saniyede. İşte arkadaşlar hız zaman grafiği böyledir. Peki altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verecek. Yani B şıkkını buradan bulacağız. Şurasıyla şuranın alanıdır. X1 arkadaşlar yamuğun alanı. Yamuğun alanı şöyle bulunur. Kısa kenar, uzun kenar çarpı yükseklik bölü 2. Kısa kenarımız 30, uzun kenarımız 40. 30 artı 40 bölü 2 çarpı yükseklik 5. Burası da 35 çarpı 5 yapar. Yani 175 metre burası. Şimdi x2 de arkadaşlar üçgenin alanıdır. Yani 40 çarpı 10 bölü 2. 40 çarpı 10 bölü 2. Bu da ne yapar? 200 metre yapar. 200 metre. Toplam ne oldu? Burası 175 metre. Burası da 200 metre. Toplam yer değiştirme 375 metre bulunur değerli arkadaşlar. Peki.
Durgun halden harekete başlayan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araç hangi aralıklarda hızlanan hareket yapmıştır? Şimdi buradaki alana bakıyoruz. Eksi AT. Şuradaki alana bakıyoruz. Artı AT. Şuradaki alana bakıyoruz. Artı AT. Şimdi burada arkadaşlar hareketlimizin ilk hızına bakacağız. İlk hızı var mı yok mu? Varsa nedir? Soruya baktığınız zaman durgun halden harekete başlamış. Yani aslında bunun ilk hızı yok. Peki ilk hızı yok ama değişim eksi olmuş. Değişim eksi. O zaman ne olur? Bunun hızı artmış olamaz. Yani artı yönde. İlk hızı da yok. O zaman arkadaşlar eksi yönde hızı artmıştır. Eksi AT'nin sebebi o. Yani hızı eksi AT olmuş. Ne kadar sürede? T sürede. Sonra AT kadar artmış. Aslında artmamış. Ne olmuş? Artı AT. Yani eksi yönde yavaşlayan hareket yapmış. 2T. Sonra arkadaşlar bir AT daha. AT olması için bu tarafa doğru gitmesi gerekiyor ki AT olsun. O zaman burası da 3T. Peki son durumda şu eksi AT ile artı AT birbirini götürürse son hızımız artı AT olur. İşte arkadaşlar hız zaman grafiği böyle. Şimdi hangi aralıklarda hızlanan hareket yapmıştır? Zaman ekseninden uzaklaşıyorsa. Bakın burada zaman ekseninden uzaklaşıyor. Dolayısıyla birinci bölgede hızlanan hareket yapmıştır. İkinci bölge hız zaman grafiğinde zaman eksenine yaklaşıyor. Dolayısıyla yavaşlayan hareket yapmıştır. Üçüncü aralıkta arkadaşlar bakın yine hız zaman ekseninden uzaklaştığı için yine hızlanmıştır. Bu durumda 1 ve 3'te hızlanan hareket yapmıştır. 2'de yavaşlayan. Bu arada arkadaşlar hız zaman grafiğinde zaman eksenini kestiğiniz yerlerde yön değişikliği oluyordu. Çünkü zaman ekseninin altı eksi üstü artıydı. Bakın eksiden artıya geçiş burada olmuştur. Zaman eksenini kestiği noktalar yön değişikliğidir diyoruz. Şimdi hareket formülleri sabit hızla hareket yapan bir cismin aldığı yol veya yer değiştirme yol doğrusal olduğu için arkadaşlar x eşittir v çarpı t'dir. Fakat düzgün hızlanmada şöyle olur arkadaşlar. Şimdi ilk hızı varsa yoksa durumuna bakıyoruz. Eğer şöyle diyelim ilk hız eşittir 0 ise o zaman son hızı şöyle buluruz. Son hız eşittir a çarpı t. Ama ilk hız varsa ilk hızı eklememiz gerekiyor. Tamam mı? Bu da nereden geliyor? Onun nereden geldiğini de gösterelim. Sonuçta ivme dediğiniz şey hızdaki değişim bölü zamandır. Bu nedir? V son eksi V ilktir. Bakın içler dışlar çarpımı yaparsanız AT. Eksi V0 da buraya gelirse V0 bu da eşittir V son. Şimdi eğer ilk hızı yoksa şurayı 0 yazıyorsunuz. O zaman V son eşittir AT hızdaki değişim kadardır. Yok ilk hızı varsa onu denkleme ekliyorsunuz bu şekilde.
Şimdi peki hareketlinin yol denklemini nasıl buluyoruz? Aslında onu da şöyle buluyoruz. Şimdi bu hareketlimizin bir ilk hızı var veya olmayabilir. Fakat varmış gibi hesap edelim. Sonra eğer yoksa duruma göre yorumlarız. Şimdi hareketlimizin bir ilk hızı olsa ve bu düzgün hızlanan hareketi yapıyorsa belli bir süre sonra ne olacak? Şurası V son olacak arkadaşlar. Şimdi buranın eğimi bize ivmeyi verir. Şuranın eğimi bize ivmeyi verir. Yani şuradaki değişim karşı kenar delta V'dir. Dolayısıyla şöyle yazarsınız. Delta V bölü süre eşittir arkadaşlar. Neyi verecektir? İvmeyi. Burası da V son eksi V ilktir. V son eksi V ilk bölü T eşittir A'dır. Şimdi arkadaşlar V sonun biz yukarıda zaten V0 artı AT olduğunu biliyorduk. Şimdi bir de altında kalan alana bakacağız ya, yamuğun alanı. Kısa kenar nedir? V0, uzun kenar V son çarpı, şurası pek görünmedi, çarpı T bölü 2. Bakın bu bize yer değiştirmeyi verecek. Şimdi yer değiştirmeyi verebilmesi için şu V sonun yerine şuradaki ifadeyi getirip yazmamız gerekiyor. Buradaki ifadenin yerine. Peki buradaki ifadenin yerine V0 artı A çarpı T yazarsak. Şimdi V0 burada var. Bir tane de V0 burada var. O zaman ne yaptı? 2 tane V0 artı AT çarpı T bölü 2 arkadaşlar. Bunu çarpı dağıttığınız zaman şunu elde edersiniz. Çünkü 2V0 T bölü 2, ikiler sadeleşirse şurada V0 çarpı T kalır. Gerisinde 1 bölü 2 A çarpı T kare bulunur. Yer değiştirme aslında buradaki yamuğun alanından bulunmuş denklemdir. Bir üçüncü denklemimiz de zamansız hız denklemi. Arkadaşlar bu da iki denklemin çıkarımından yapılıyor. Son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı 2ax. Şimdi bu hızlanan harekettir. Eğer yavaşlayan hareket olsa bu formüllerde birincisinde artı yazdığınız yerlere eksi yazıyorsunuz. Yavaşlama formüllerini buluyorsunuz. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan araç 2 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanmaya başlıyor. Buna göre araç 200 metre yol aldığında hızı nedir? Şimdi önce denklemden yazabiliriz. Sonun karesi eşittir x'in karesi, ilkin karesi. Hızlanma olduğu için artı 2a çarpı x. İlk hızı var. İlk hız 10, 10'un karesi artı 2 çarpı ivmemiz 2, 200 metre. Bakın burası 100 yapar. Şurası da 800 yapar. Toplam 900 yapar. V sonun karesi 900 ise V son eşittir 30 metre bölü saniye bulunur. Şimdi tabii bu şekilde formülle çözebiliriz. Bir de arkadaşlar grafikle, ki grafikleri yorumlamayı ve çizmeyi öğrendiğiniz zaman büyük avantaj. Şimdi ilk hızımız ne? 10. Son hızı bilmiyoruz. Doğru mu? Zaten bu isteniyor. Peki ne kadar süre hareket etmiş onu da bilmiyoruz.
Şu son hızı bilmiyoruz. Şimdi yalnız buranın alanının 200 olduğunu biliyoruz. Bir de neyi biliyoruz? İvmeyi. Bakın ivme şuradaki eğimdir. Yani şurası bölü T. Yani şurası. Tamam mı? Burası bölü orası. Hatta şu 200'ü sileyim. Alanın 200 olduğunu aklınızda tutun. Tamam mı? Şimdi neyse maviyle yaptık. Kırmızıyla yapsak daha iyi olacaktı. İlk öyle yapmıştık çünkü. Şimdi buranın eğimi bölü T. T'ye böldüğümüzde ivmenin 2 çıkması lazım. O zaman buradaki değişim 2T'dir. Değil mi? 2T bölü T bize 2'yi verecektir. Şimdi arkadaşlar burası 2T ise, yani şu fark dediğimiz şey 2T ise o zaman V son eşittir 10 artı 2T'dir. 10 artı 2T'den 10'u çıkardığımız zaman 2T. Şimdi arkadaşlar buradan yamuğun alanını bulabiliriz. Bakın 10T buranın alanı 10T şu kısım. 10 çarpı T'den 10T artı üçgenin alanı bu çarpı, yani 10 artı, pardon, onu yazmaya gerek yok. Üçgenin alanı bakın şurası çarpı şurası bölü 2. 2T çarpı T bölü 2. 2T çarpı T bölü 2. Buranın alanı 200'müş. Şimdi burası şunlar giderse T kare olur. Şurası 10T. 200'ü buraya atarsak 0 olur. Bunun çarpanları 20'ye 10'dur. Şununki T'ye T'dir. Ortadaki pozitif çıktığına göre buna eksi dersek kökleri bu olur. T artı 20, T eksi 10. Zaman eksi olamaz. Dolayısıyla süreyi 10 buluruz. Süreyi 10 bulduğumuzda arkadaşlar bunu yerine yazarız. 10 artı 2 çarpı 10'dan son hızımızı 30 metre bölü saniye buluruz. Bu da farklı bir yorumla soruyu çözme şekli. Soru 30. İlk hızı 20 metre bölü saniye olan araç düzgün hız almaya başlıyor. 10 saniyede 400 metre yol aldığına göre aracın ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur arkadaşlar? Şimdi ilk hızı var. 10 saniyede 400 metre. Şöyle yapalım. X eşittir. İlk hızı var. V0 çarpı T artı hızlanmaya başlıyor. 1 bölü 2 A çarpı T kare denkleminden bulacağız. 400 metre yol almış. İlk hızı 20. Zaman da 10 olduğuna göre 20 çarpı 10 artı 1 bölü 2 ivmeyi bilmiyoruz. Süre 10'du. 10'un karesinden 100 yapar. Bu buraya gelse 200 yapar. 200 eşittir. %2'yi sadeleştirsek arkadaşlar 50 yapar. İvmemiz 4 metre bölü saniye kare bulunur arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de grafik yorumuna bakalım. Zaman grafiğini çiziyoruz. İlk hızı var 20.
10 saniye hareket ediyor. Son hızı bilmiyoruz. Dolayısıyla ivmeyi bilmiyoruz. Ama 10 saniye hareket ettiğini biliyoruz. Şimdi evet, ivmeyi bilmiyoruz. Bu da son hız. Fakat buradaki alanı biliyoruz. 400. O zaman şöyle yaparız. Yamuğun alanı kısa kenar 20 artı uzun kenar V son çarpı 10 bölü 2. Bu arkadaşlar ne olacak? 400. Şöyle şu giderse 4. O zaman 20 artı V son eşittir. Ne olur? 80 olur herhalde. V son eşittir 60 olur. 60 metre bölü saniye. Son hızı bulduk. Şimdi ivmeyi bulmak için eğime bakmamız lazım. Eğim nedir? Karşı kenar bölü şurası bölü şurası. Dolayısıyla 60'tan 20 çıkarırsak 40 olur. 40 bölü zamanda 10 olduğuna göre ivme eşittir 40 bölü 10'dan 4 metre bölü saniye kare bulunur arkadaşlar. Soru 31. İlk hızı V0 olan bir araç 5 metre bölü saniye karelik ivme ile düzgün yavaşlamaya başlıyor. Araç duruncaya kadar 160 metre olduğuna göre ilk hızı nedir? Yine zamansızlık denklemi V sonun karesi eşittir V ilkin karesi yavaşlama olduğu için eksi 2ax. Duruncaya kadar dediği için son hızı 0 olur. İlk hızı bilmiyoruz. V0'ın karesi eksi 2 çarpı ivme 560 metre yol almış. Burası 1600 yapar. 1600 bu tarafa gelse eşittir V0'ın karesinden V0 eşittir 40 metre bölü saniye bulunur. Bu formül yorumu arkadaşlar. Bir de grafikten de çözerse güzel olacak. Hız zaman grafiği, ilk hızı var. Yavaşlayıp duruncaya kadar demiş arkadaşlar. Dolayısıyla hız ekseni şöyle olur. Bakın bir hızı var. Durmuş. Demek ki zaman eksenini kesmiş. İlk hızı bilmiyoruz. V0. Süreyi de bilmiyoruz. Fakat ivme 5. Burası t ise o zaman ben buna 5t diyebilirim. Çünkü 5t bölü t'den 5 yapar ivme. Buranın alanı da 160 olacak. 160 nedir? İki dik kenarın çarpımının yarısı. 5t çarpı t bölü 2. Şuyla şu sadeleşirse buraya 32 gelir. Dolayısıyla t kare eşittir 64 ise t eşittir 8 saniye. Biz t'yi 8 bulmuşsak o zaman burası 5 çarpı 8'den 40 bulunur değerli arkadaşlar. Bu şekilde bulabilirdik. Evet, bu şekilde arkadaşlar dinamik kısmını bitirmiş olduk. Bölüm sonunda sorularımız var. Onları çözeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada destek olmak adına kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin.